Bitirilmeyecek İşler Müdürlüğü. Bazı işler hiç bitmez. Bazı işler hiç düzelmez. Bazı işler hiç rayına girmez. Bazı işlerin hiç doğrusu bulunmaz. Çünkü iş biterse sizin de onlarla işiniz biter. Bir iş bitmiyorsa, düzelmiyorsa, rayına girmiyorsa, doğrusu bulunmuyorsa o işten geçinen yöneticiler yüzündendir. Liyakatsizlik ayrı bir konudur. Liyakatsiz yönetici işi eline yüzüne bulaştırır. En fazla sıvar. Sonra ya istifa eder ya da görevden alınır. Fakat sıvamanın da ötesine geçildiği zaman artık profesyonel bir iş bitirmeme tiyatrosu oynanıyordur. Herkes yönetenleri aptal sanırken aslında yönetenler yönettiklerini aptal yerine koyar. Onlar sizi ikna etmek için kendilerini hep bir mücadele ve bir savaş içinde gösterirler. Ama en kral hayatı da onlar yaşarlar. Sistemde problemin acısını kendi yaşamayan bir yönetici asla sistemin problemini çözemez. Bir sistemde yönetimsel bir problemle ilgili yönetenlerin problem yaşayıp yaşamadığını iyi gözlemleyin. Yaşamıyorlarsa yaşadığınız problemler onların problemi değil.